<laughs> Merhabalar. Video <laughs> çekeceğiz ama nasıl çekeceğiz bilmiyorum. Ceku yine buraya oturmayı uygun buldu çünkü. Şimdi nasılsınız, iyi misiniz? Ben biraz hastayım. Ve üşüyorum. <laughs> Feci halde üşüyorum. Isınamıyorum yani. Umarım çok ölü gibi çıkmıyordur enerjim. Bugün kurgu dışı kitaplarda benim 2016'da okuduklarım arasında en beğendiklerimi konuşacağız. Bazıları çok ilgimin olduğu konular olduğu için okurken keyif aldığım, bazıları ise hiç bilgimin olmadığı için çok şey öğrenerek okumaktan keyif aldığım kitaplar oldu. Galiba birazcık böyle belirlendi yani benim neden bu kitapları favori olarak seçmemin hani açıklaması bu olabilir diye düşünüyorum. Haydi başlayalım o zaman. Benim çok keyif alarak çekeceğim bir video olacak. Çok yapmak istediğim bir videoydu. Umarım siz de keyifle not alarak, ilginizi çeken kitaplar bularak izlersiniz. İlk olarak Metis'ten çıkan bir kitap. Roy Porter'ın Kan Revan İçinde kitabı. Bu bir tıp tarihi kitabı. Aslında bunu Metis bilim kategorisinde yayınlamış ama bence yani benim nacizane eleştirim sadece bu olacak. Tarih kategorisinde yayınlanmaya daha uygun bir kitapmış gibi geldi bana okurken. Tıbbın işte Orta Çağ'ın da öncesinde çok eskiden bugüne geliştirdiği <clears throat> durumlar, gelişmeler ve işte hastalıklar, hastalara yaklaşım, bu hastalıkların tedavisine yaklaşımda ne gibi aşamalardan geçirdiğini çok ilginç şekillerde anlatılıyor ve ben okurken çoğu yerde mesela büyük şaşkınlıklar yaşadım. Evet, tabii ki çok eskiden çok hani bugün kabul edemez bulduğumuz şekilde ilginç tedavilerin yapıldığını biliyordum ama bazılarını bilmiyordum. Örneğin mesela hani şimdi hepsini söylemeyeceğim tabii ki, okumak isteyenlerin şeyini kaçırmasın, hevesini kaçırmasın. Ama morfinin kullanıldığını biliyordum örneğin pek çok hastalıkta. Ama eroinin mesela Bayer firmasının eroin ürettiğini ve doktorlar tarafından bu eroini hastaların ağrılarını kesmek için kullandığını ben bu kitapta gördüm. Yani resmen doktor eliyle bağımlı bir nesil yaratılmış. Çok ilginç gelen şeyler oldu bana içerisinde. Bilim kitabı olarak düşünmeyin bence. Dediğim gibi tarihe, böyle alternatif tarihlere, branş tarihlerine ilginiz varsa bu kitaba bir bakmanızı öneririm. Benim ne öyle bir tıp bilimi konusunda bir bilgim var, ne çok fazla ilgim var ama kitabı çok böyle keyifle, severek okumuştum. Onu söyleyebilirim. <clears throat> Bir diğeri Francis Shore Ayrıntı Yayınlarından Can Çekişen İmparatorluk. Bu da bir, şöyle söyleyeyim size, siyaset tarihi belgeseli tadında bir kitap. Yine bu da kolay okunan, akıcı bir kitaptı. Yani teorik bir kitap değil. Hani oturup bilmeyene baştan öğretmek için yazılmış değil. Daha çok dediğim gibi yaşanmış tarihi, siyasi, yakın tarihteki yaşanmış önemli siyasi olayları anlatıyor. Daha çok Amerika kıtasında yaşanan olayları, hukuksuzlukları anlatıyor. Latin Amerika'da Amerika tarafından yapılan büyük hukuksuzlukları, işte şirketlerin giriştiği işler. Mesela bir muz savaşları hadisesi var ki eyvah eyvah yani zaten bu muz cumhuriyeti tanımı da oradan geliyormuş. Gerçi ben bunu çok ilginç bulup böyle birkaç arkadaşıma söylediğimde aa evet bilmiyor muydun sen bunu falan dediler. Hani bir tek <laughs> bilmeyen ben miydim bilmiyorum ama ben çok şaşırarak okudum bazı noktaları. Baya baya bir şeyler öğrendiğim bir kitap oldu yani benim. İlginizi çekiyorsa bu konular yine bu da bakmanızı önerebileceğim benim favorilerim arasına giren bir diğer kitap oldu. Geldik yine benim pek bilmediğim ve çok ilginç şeyler öğrendiğim bir diğer kitap. Eren Erdem'in Devrim Ayetleri kitabı. Bu kitapta İslam tarihinden ve ayetlerden örneklerle, İslam tarihi tarafı daha çok işte ilk çıkışı ya da ilk zamanları Arap Yarımadası, Arap Yarımadası mı denir acaba? Orta Doğu. Yani Orta Doğu deyince biz de biraz giriyoruz gerçi ama hani anlamışsınız ne demek istediğimi. Çıkış noktası olan coğrafyadan bahsediyorum. Oradan tarihten örneklerle ve ayetlerden örneklerle bayağı ilginç şeyler anlatıyor Eren Erdem. Ve İslam'ın sosyalizmle aslında hiç pek de ters düşmeyen, hatta hiç ters düşmeyen onun tabiriyle bir din olduğunu bunu örneklerle anlatıyor. Saptırmaların, yanlışlıkların bugün yanlış yaşandığını söylüyor pek çok örnekle. Benim dediğim gibi daha önce de bunu TÜYAP önerilerinde size göstermiştim ve o zaman da aynı şeyi söylemiştim. Anlattığı şeylerin doğruluğu, yanlışlığı konusunda karar niteliği taşıyabilecek bir cümle söyleyebilecek birikimde biri değilim ama bana oldukça ilginç gelen, bir sürü soru sorduran, bence gayet favoriler arasında alınabilecek bir kitaptı. Bunu da okuduğumda ben o zaman da favorilerim arasında size göstermiştim. Bu da Rebecca Solnit'in Bana Bilgiçlik Taslayan Adamlar. Kadın hareketi, feminizm ve kadınların başından geçen şiddet, tecavüz gibi maalesef ki çok yoğun bir şekilde bütün dünyada hala yaşamakta olduğumuz konular üzerine yoğunlaşan bu konuda Rebecca Solnit'in çalışmalarını toplayan bir kitap. Çok acı, çok üzücü örnekler var içerisinde. Yakın zamanda yaşanan bir mesela Birleşmiş Milletler Şeyinin görevlisinin bir otelde çalışanla yaşadığı mesela bir konu vardı. İlk başta kadın işte haklı görüldü, dava ondan dönüyormuş gibi oldu ama sonra yine bir şekilde işin içinden sıyırdı falan. Maalesef, maalesef ki bütün dünyada böyle iğrenç şeyler yaşanmaya devam ediyor. Bunu çok çarpıcı bir şekilde, derli toplu bir şekilde hem bunları anlatmış Rebecca Solnit hem de çözüm noktasında neler yapabileceğimize dair de akılcı şeyler söylüyor. Ben o yüzden eğer ki bu konularda bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, ilginiz varsa bakmanızı öneririm. Ve Rebecca Solnit'in Bende Yürümenin Hikayesi diye bir kitabı var. Bayağı kalın ve çok hani bir kitap. İçerisinde gömülüp böyle bir süre bir şeyle ilgilenmeden okunmamızı gerektirecek bir kitapmış izlenimi veriyor. Onu o yüzden biraz erteliyorum bir süredir. Onu da yine okuduktan sonra zaten ayrıca konuşuruz. O da merak ettiğim bir kitap benim. Umarım sesim falan çok kötü çıkmıyordur. Bir bakacağım çektikten sonra. Bu videoyu daha fazla ertelemek istemedim <laughs> artık. Jean-Paul Sartre'ın Edebiyat Nedir kitabı. Gerçekten bir filozof olan Sartre'ın aynı zamanda bir düşünce adamı ve aynı zamanda da bir edebiyat bilimcisi ya da edebiyat hakkında söz söylerken çok derli toplu ve çok kesinlikle ufuk açan şeyler söyleyebilmesi beni şaşırttı. Açıkçası ben bu kadarını beklemiyordum. Yani bayağı nasıl yazarız, kimin için yazarız, nasıl yazmalıyız noktasında çok akılcı geldi bana yani söylediği şeyler. Çok hafif bir dili yok. Çok böyle felsefenin jargonuna hakim değilseniz belki sizi zorlayabilir ama onun dışında bence eğer ki hani yok ya benim çok temel düzeyde var bir bilgim, hani beni kurtarır diyorsanız baktığınızda gerçekten sizi geliştirebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Sonra İlber Ortaylı'nın Türklerin Tarihini aldım. Bu da yine Orta Asya, bunun ikincisi şeyden sonrasına başlıyor. Anadolu'dan Viyana'ya. Daha böyle Osmanlı tarihi gibi. Ben hala ve hala okumadım, evet. Birincisi ise Orta Asya'dan hani bulunabilen en eski bilgilerden işte Anadolu kapısına kadar anlatıyor. Benim yine çok az bilgimin olduğu ve çok şey öğrendiğim bir kitap oldu. Soru cevap şeklinde yazılmış bir kitap. Sanıyorum ki asistanı ya da öğrencisi soruları soruyor. Ya beraber hazırlamışlardır muhtemelen de. İlber Hoca da cevap veriyor. Bu şekilde de okuması daha kolay olmuş diye düşündüm ben. Daha derli toplu olmuş en azından madde madde gittiği için. Hani ben kendim ortalama tarih bilgisinde bir insan olarak daha fazla faydalandım ve daha kolay okudum böyle olduğu için. İlginizi çeken bir konuysa bence bakmanızı öneririm. İlber Hoca'nın tarzını yorucu ve zor bulanlar da var. Ama ben öyle hissetmedim okurken açıkçası. Bir tane de biyografi var. Bu çok güzel bir biyografi kitabı. Montaigne'in hayatını anlatıyor. Tam ismi Nasıl Yaşanır ya da Bir Soruda Montaigne'in Hayatı ve Cevaplamak için 20 Teşebbüs. Sarah Bakewell. Bakewell.
Şöyle göstereyim. Eğer ki Montaigne'in denemelerini okumamış da olabilirsiniz. Çok normal. Benim de okumadığım hala çok önemli kitaplar var. Bu kitabı onu okumadan başlamamanızı öneririm. Havada kalan şeyler olabilir. Ben de mesela çok uzun yıllar önce okumuş olduğum için bazı noktalarda unuttuğum şeyler olmuş. Mesela havada kalan şeyler olmuş. O yüzden hani böyle bir yakın zamanda okuyup başlasaydım galiba daha iyi olurdu diye düşündüm. Ama ona rağmen yine de çok keyif aldım. Montaigne'in aile hayatından, ev hayatından, kişisel hayatından, kütüphanesi, evinin bahçesinde bir kule gibi bir şey yaptırmış. Orada çalışma ortamı. O kadar farklı farklı detaylara giriyorsunuz ki hayatıyla ilgili. Gerçekten bu kadar yaşar gibi okumak bir yazarı ve Montaigne kadar önemli bir düşünürü çok ilginç. Yine dönemin tarihi, sosyal ilişkilerine dair pek çok detay var. Başka bazı önemli isimleri ve onların hayatından anekdotları da görüyorsunuz. Bu tarz biyografileri falan severseniz bence bir bakabilirsiniz. Benim okuduğum en eğlenceli biyografi kitaplarından biriydi. Boğazım çok fena. <clears throat> Yine okuduğum zaman üzerine uzun uzun konuştuğum bir kitap olmuştu. Gündüz Vassaf'ın Cehenneme Övgü kitabı. Cehenneme Övgü kitabı biraz daha teorik diyebileceğimiz ama yine bence gayet akıcı bir kitaptı. Totaliter toplumlar ve totaliter toplumların olaylar karşısında gösterdiği psikolojik refleksler üzerine daha çok yoğunlaşıyor. Ve anlatılanlar arasında Türkiye'den de örneklerle bize daha fazla somutlaşmasını sağlamış. Kötünün aslında hani kötü görünenin ne kadar kötü olduğu, kötünün içerisinde belki de bizim iyi olduğunu görmediğimiz pek çok konu olduğunu aktarıyor. Yani şöyle söyleyeyim, kalıplaşmış, alışagelmiş olan konular aslında ne kadar göründüğü gibi, biz ne kadar doğru yargılıyoruz, ne kadar sürü psikolojisiyle hareket ediyoruz. Bunların eleştirilerini, sorgulamalarını yapmış. Ben özellikle benden daha genç olan arkadaşlarıma şiddetle öneririm. Benim için böyle bir üniversitenin başlarında okusam çok daha faydalı olurdu diye düşünüyorum. Bir diğeri de Hayko Bağdat'ın anılarını anlattığı Gollik kitabı. Gollik benim çok sevdiğim bir kitap. Çünkü içerisindeki anılar çok güzel ve çok komik. Ben daha önce birkaç kez bahsetmiştim, o yüzden uzatmak istemiyorum. Gollik bence herkesin alıp okuması gereken çok hoş kitaplardan biri. <coughs> Frans de Waal, Bonobo ve Ateist. Primatlar arasında gidip yaşayan ve ahlak anlayışını ya da işte ahlakın ne kadar bize ait olduğunu, kendi içerisindeki sosyal düzenlerin ne kadar bize benzediğini, ne kadar bizden farklı olduğunu gidip araştırmış Frans de Waal. Yani hayvanlar aleminin bir kuşağıymış diye bir yorum okudum geçen bir yerde internette, Instagram olabilir, başka platform olabilir. Gerçekten çok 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 oturan bir şey olduğunu söylüyorum. Yani biz daha emekliyorken onlar işte sosyal adalet, ahlak gibi konular üzerinde koşmuşlar yani. Çok gerçekten şaşırtacak şeyler olur sizi alıp okursanız. Onun garantisini verebilirim. Çok çok ilginç kitaplardan biriydi yine 2016'da okuduğum. Bir tane de felsefe kitabım var. İsmi oldukça ilginç. İnsan Yemenin Nesi Yanlış? Şimdi burada bizim kalıplaşmış bazı görüşlerimiz vardır biliyorsunuz. İşte insan yememeliyiz gibi. Şimdiki zaman, geçmiş zaman gibi kipler vardır. Bunlar değiştirilemez gibi gibi gibi. Bunları oturup sorguluyor Peter Cave. Ve çok ilginç hakikaten paradokslar var işin içinde. Mesela bu bahsettiğim zaman paradoksu mevzusu benim okuduğumda baya baya kafamı karıştırmıştı. Ben senenin başlarında okumuştum. Sonra bu sene biraz daha böyle işte fizik okumalarımı yoğunlaştırınca farklı zaman kavramları, zaman felsefesi üzerine de okumaya başladım. O zaman yani bu kitabı okuduğumda pek bilgim yoktu ve baya böyle aklımı karıştırmıştı. Yani neye uğradığımı şaşırmıştım. Bence eğer ki felsefe hakkında hani hiç bilginiz yoksa da bu kitabı okuyabilir misiniz? Ya aslında okumaya okursunuz da sıkılır mısınız bilmiyorum açıkçası. Ama ilginiz varsa en azından böyle arada takıldığınız yerlerde bir iki dönüp bakarak falan da okuyabilirsiniz. Bence çok ilginç bir kitap. Bir tane daha tarih kitabı var arkadaşlar. Kim Var İmiş Biz Burada Yoğ İken Cemal Kafadar. 4 tane Osmanlı arketipi var burada. Yeniçeri, Tüccar, Derviş ve Hatun. Osmanlı toplumu üzerine yapılmış son yıllar için en azından en derli toplu araştırmalardan biri bence toplumsal hayat üzerine. <coughs> Dilinde zaman zaman ağırlaşmalar olabiliyor. Eski Türkçe kelimelere çok hakim değilseniz. Yani ben sözlükle falan okumaya erinmem, üşenmem diyorsanız herhangi bir problem olmaz ama ben de takıldığım bir iki yerde döndüm baktım mesela. Onun dışında dediğim gibi eğer ki Osmanlı toplumsal hayatına ilginiz varsa ve genelde hani batılı yazarlar, düşünürler, araştırmacılar çok yazmış ama bizde maalesef bir arşivcilik konusunda müthiş bir tembelliğimiz olduğu için son yıllarda belki biraz biraz olmaya başladı. Bu da son yıllarda yazılmış güzel kitaplardan biri, yine Metis kitaptan. Bu arada İnsan Yemenin Nesi Yanlış Aylak Kitap, Bonobo ve Ateist Metis, Gollik İnkılap, Cehenneme Övgü İletişim, Montaigne Domingo, İlber Ortaylı Timaj, Edebiyat Nedir Can, Bana Bilgiçlik Taslayan Adamlar, Enkor, Devrim Ayetleri, Kırmızı Kedi. Ondan öncekileri söylemiştik zaten. Bu yayın evleri söyleme konusunda maalesef hep unutuyorum. Bir kitap daha Domingo'dan, o da Yalancılar ve Sahtekarlar Ansiklopedisi. Bunun içerisinde kısa kısa bilgiler var. Gerçekten bir ansiklopedi gibi yani bu. Burada işte dünya tarihinin herhangi bir yerinden çok soylu da olabilir, işte çok sıradan bir insan da olabilir. Yaptıkları sahtekarlıklar, üç kağıtlıkları görüyorsunuz. Ve aman Allah'ım yani neler olmuş neler olmuş. Burada öğrenip bir şeyleri böyle kısacık kısacık merak edip sonra gidip üstüne araştırabilirsiniz. Öyle bir kitap yani bu. Şöyle şöyle göstereyim hatta size. Yani madde madde dediğim belki hani 3 satır 5 satır değil ama gerçekten çok detaylı işlenmiyor konular ve alfabetik olarak gidiyor. Yani örneğin merak ettiğiniz bir konu varsa da buradan alfabetik olarak bakabiliyorsunuz. Oldukça ilginç bilgiler var içerisinde. Yine birçok defa ayrıntılı olarak konuştuğum Hayvanlardan Tanrılara Sapiens bence 2016'nın, 2015 ve 2016'nın en önemli kitaplarından biriydi. Son 2 yıldır çıkmış en önemli kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Ve okumayanlara muhakkak alıp okumasını tavsiye etmek isterim. Yani insanlık tarihini hakikaten okuduğunuz zaman neler olmuş diyorsunuz. Yani neler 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 olmuş. Bir sürü bilgi öğrenebiliyorsunuz. Dediğim gibi çok zaten bahsetmiştim. Tekrar sizi aynı şeyleri en azından videolarımı düzenli izleyen insanları sıkmak istemem. Ama okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Orhan Pamuk'un Saf ve Düşünceli Romancı kitabı. Şimdi Italo Calvino'nun Amerika dersleri vardır. İşte şimdi ben okuyorum. Eco'nun Anlatı Ormanlarında 6 gezintisi vardır. Orhan Pamuk'un Saf ve Düşünceli Romancısı da yine Harvard'da verdiği dersler, konferanslardan oluşuyor. Şimdi bu saydığım diğer isimlerle karşılaştırıp ya Orhan Pamuk'unki çok hafif kalmış ya da yeterince entelektüel değil falan gibi eleştirilere de rastladım. Evet yani çok entelektüel diyemem. Belki ben Orhan Pamuk'u çok sevdiğim için okumaktan bu kadar keyif aldım. O nelerden beslenmiş, neler okumuş, bir romancı olma sürecinde kendini nelerle geliştirmiş, hangi yazarlar favorileri, hangi romanlar favorileri, roman tekniği hakkındaki düşünceleri neler, nasıl çalışıyor. Bunlarla ilgili bir sürü şey öğrenebildiğim için benim çok hoşuma gitti okumak. Böyle şeyler ilginizi çekiyorsa, özellikle okumak ve yazmak üzerine de kendinizi geliştirmek istiyorsanız bence çok faydalı olabilir sizin için. Ama siz çok dediğim gibi bunun üzerine çok okuduysanız, daha çok teknik okumalar yapıyorsanız evet yetersiz kalabilir. O da bir gerçek.
Nurdan Gürbilek Mağdurun Dili bir diğer edebiyat denemeleri kitabı. Ben bu kitabı okuduktan sonra gerçekten Dostoyevski, Cemil Meriç, Oğuz Atay, Yusuf Atılgan kitaplarına bambaşka gözlerle bakmaya başladım. Benim bu sene en çok faydalandığım, en çok şey öğrendiğim kitaplardan biri oldu. Ve bunun üzerine evet hala yapmadım ama çok istiyorum. Özellikle Oğuz Atay ve Yusuf Atılgan kitaplarını tekrardan okuyup onlarla ilgili hem bir yorum videosu çekip sizinle de işte görüşlerimi paylaşabilirim. Hem benim için aslında çok iyi olur çünkü ben erken yaşta okumuştum ve aslında çok hakkını vererek de okumadığımı düşünüyorum. Yani eminim ki öyledir. Şimdi 20'li yaşların başıyla 30 yaşı insanın aynı olmuyor. Ama ne zaman tembellikten çıkıp da gerçekten bunu yapabilirim? Hiçbir fikrim yok gerçekten de. Son göstereceğim kitap ise benim bu sene yine çok etkilenerek okuduğum Deniz Gezmiş'in biyografisi olan bir belgesel kitap yine. Abim Deniz kitabı. İçerisindeki fotoğraflar, mektuplar, toplanan belgeler zaten ailesi tarafından, Hamdi Gezmiş erkek kardeşi tarafından bunlar Can Dündar'la beraber toplayıp oluşturulmuş. Çok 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 etkileyici. Aa, kitaplar yıkıldı. <laughs> Anılar, fotoğraflar ve anekdotlar var. Yine bu da dediğim gibi benim en çok etkilendiğim, en fazla beğenerek okuduğum kitaplardan biri oldu. Çok teşekkür ederim. Umarım çok dağınık, çok sıkıcı bir video olmamıştır. Şu böyle ittire kaktıra konuşuyorum boğazımdan dolayı. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Lütfen benimle yorumlarınızı, görüşlerinizi, sorularınız varsa paylaşın. Çok sevinirim. Görüşürüz. Hoşçakalın.